Hoş geldin Hamit.
Hoş bulduk Elif.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
Annemle babamı bulduğum için çok mutluyum. Sen olmasaydın anneme hiçbir zaman kavuşamazdım. Çok teşekkür ederim.
Canım benim ya. Şunlara bak, çok tatlılar.
Öyle Zeynep'ciğim.
Ah, kim bilir bugüne kadar neler yaşadı.
Babacığım, Selim amca, Hamit'i bulduğunuz için size çok teşekkür ederim.
Şunun tavırlarına bak. Ne yaparsan yap. Ezik meleksin işte. O kadar.
Anne, ne oluyor? Aa, Hamit mi bu?
Bak. Ne kadar mutlular görüyor musun? Biz de ancak böyle dışarıdan izleriz işte. Hayır, beni gözden çıkardılar. Tamam. Ama sen ne yaptın onlara? Hı? Ah Kenan. İnsan çocuklarını ayırır mı hiç? Önce seni benden aldılar. Annenden ayırdılar. Sonra da Elif geldi. Şimdi varsa yoksa Elif. Bak annesinin yanında. Peki benim biricik kızım nerede? Böyle sığıntı gibi uzaktan bakıyor.
Anne, gerçekten öyle mi?
Görmüyor musun bir tanem? Bak nasıl mutlular. Varsa yoksa Elif, Elif, Elif.
Ama anne, babam seviyor beni.
Seviyor öyle mi? O zaman nerede baba? Bak orada. Elif'e sarılıyor. Onu öpüyor. Ah nasıl üzdüler benim kızım. Kıyamam bir tanem ben sana. Ama annen hep burada. Her zaman senin yanında.
Anne.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldin Hamit, nasılsın?
Hoş buldum Melek abla, iyiyim.
Merhaba, Zeynep ben de. Elif'in ablasıyım.
Memnun oldum Zeynep abla.
Ben de canım.
Ben zaten seni görmüştüm.
Evet, hatırladım.
Ben adını söyleyeyim mi?
Söyle tabii.
İnci.
E çok ayakta kaldık. Hadi içeri girelim.
Baba, Hamit'e bahçe gezdireyim mi?
Bunun için çok vaktimiz olacak güzel kızım. Sonra gezdirirsin. Hadi bakalım.
Tamam olur.
Kimse üzemez benim kızımı. Hiç kimse benim kızımı üzemez.
Keşke eskisi gibi hep birlikte olsak. Sen, ben ve babam. Sadece üçümüz.
Keşke bir tanem. Keşke öyle olsa. Ama biliyorsun artık imkansız bu. Hepsi bir oldular. Böyle bizi kenara ettiler biliyorsun. Ağlamaktan, sızlamaktan başka hiçbir şey yapamıyoruz.
Peki babam görmüyor mu benim ne kadar üzüldüğümü?
Görmüyor demek ki Tuğçe'cim. Görse böyle mi olurdu? Neydi belirsiz insanları çiftliğe doldurdu. İnsan öz kızına böyle bir şey yapar mı? Bak, onlar yüzünden kendi öz kızını unuttu.
Hepsi onlar yüzünden işte. Her şeyi elimden aldılar. Babam artık beni unuttu. Sevmiyor artık beni.
Kim bilir o melek babanın aklına nasıl girdi? Yok. Yok ben dayanamayacağım ya. Benim bir şeyler yapmam lazım. Ama elimden bir şey gelmiyor ki kızım. Senin yanında kalmama da izin vermiyorlar. Daha sana duyamadan gönderecekler beni buradan. Ben onların eline seni bırakıp nasıl giderim Tuğçe?
Anne, beni de götür. İstemiyorum onları işte. Ne olur anne, ne olur beni de götür yanında.
Peki kızım. Madem öyle istiyorsun, buradan birlikte gidiyoruz.
Tamam.
Hazır gibi yetiştiniz vallahi. Kenan abi, Allah senden de Selim abiden de bin kere razı olsun vallahi. Siz olmasanız halim haraptı.
Hadi artık düşünme sen bunları Hamit. Hepsi geride kaldı.
Şenol abinin elinden de kurtulduk ya.
Hey yüce Rabbim. Ne insanlar var şu dünyada. Sen evlatlarımızı kötülüklerden, belalardan koru ya Rabbim.
Böyleleri yaşamayı, nefes almayı bile hak etmiyor aslında.
Kenan abi, peki diğer çocuklara ne oldu? Kurtuldu mu hepsi?
Kurtuldular Zeynep'ciğim. Polisler hepsini aldılar. Güvendeler, merak etme.
Oh çok şükür.
Hamit iyi ki geldin.
İyilik yapan iyilik bulur evladım. Bak sen Melek kızımla Elifciğime yardım ettin. Onlar da sana gönül kapılarını ardına kadar açtılar.
Sohbetinizi bölüyorum ama Tuğçe ile ben gidiyoruz.
Koray, bak yalvarıyorum sana bırak beni. Bak ne olur bırak gideyim. Yokluğum çoktan anlaşılmıştır. Yani başını belaya mı sokmak istiyorsun? Bırak beni gideyim.
Kızım sen bana ne yaptın biliyor musun? Tek lafınla çökerttin beni. Gururumu, onurumu öyle bir kırdın ki. Etimi kessem bu kadar acımazdı.
Koray çok özür dilerim.
Sus. Özür mözür dileme bana. Yaptığının bedelini ödeyeceksin. Anladın mı? Benimle oynamak ne demekmiş? Göstereceğim sana. Buradan çıkış mıkış yok Pelin, yok.
Allah kahretsin.
Geçsene sen şöyle. Ne demek Tuğçe'yi götürüyorum ha? Sen kendini ne zannediyorsun? Sen kimsin ya?
Kızım burada yaşamak istemiyor. E zaten evi kimsesizler yurduna çevirmişsin. Kimsenin Tuğçe'yle ilgilendiği falan yok.
Sen mi söylüyorsun bunu? Kızım hasta yatağına düştüğünde bile elini kolunu sallayarak gezen, kendi pis hesapları için kızının mutluluğunu hiçe sayan sen, şimdi karşıma geçmiş kızımla ilgilenmemekle mi suçluyorsun beni?
Ben kızımın ne istediğini söylüyorum sana. O burada kalmak istemiyor. Ya burada mutsuz, anlamıyor musun sen?
Sen gelene kadar oyun oynayıp eğleniyorlardı. Ama birden ortaya çıktın, her şeyi mahvettin.
Baba olarak başarısızlığını benim üstüme yıkmaya çalışma.
Git. Git, gözüm görmesin seni, git. Elimden bir kaza çıkmadan çık git buradan.
Tuğçe'yi almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Sen kızıma bakabileceğini mi sanıyorsun?
Unutuyorsun galiba. Onun varlıklı bir dedesi var.
Evet biliyorum. Kanun kaçağı olarak yurt dışına firar eden düzenbazın teki. Babası suçlu, kızı farklı mı sanki? Melek şikayetini geri almasaydı şimdi hapisteydin sen.
Yeter artık ya. İkide bir aynı şeyi söyleyip durma bana. Ya yazık ya. Böyle mi sevdirdi size kendini?
Keşke mani olabilseydim de çıkmana izin vermeseydi.
Ben biliyordum böyle olacağını.
Akşam abin sofrada söylemişti zaten.
İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum.
Selim, şş, çocuklar var.
Ya bir teyze ne olmuş?
Yok bir şey kızım. Sen şimdi sessizce otur burada, değil mi?
Bir de utanmadan Tuğçe'yi alıp gideceğim diyor. Şaka gibi.
Gel babaanneciğim sen buraya. Burası senin evin. Seni hiç kimse bir yere götüremez. Gel.
Mm-mm, gelmeyeceğim işte. Ben artık bu evde hiç kimseyi sevmiyorum. Gideceğim bu evden.
Bak görüyor musun? Torunumun aklına nasıl girmiş?
Tuğçe, bizi bırakıp gidecek misin gerçekten? Evet. Gitme ne olur. Seni çok özlerim. Hı, yalan söyleme bir kere. Hiç de özlemezsin. Senin burada bir sürü arkadaşın var. Ama onlar senin de arkadaşın. Hayır, değil işte. Kimse benim arkadaşım falan değil. Sen de kardeşim değilsin.
Aa Tuğçe.
Sen var ya sen. Aslında benim gitmemi istiyorsun. Hayır. Sen gelmeden önce ben çok mutluydum bu evde. Annemle babam da boşanmamıştı. Her şey senin yüzünden oldu, senin. Of.
Tuğçe bak yapma böyle, biz seni çok seviyoruz.
Yalan söylüyorsunuz işte. Hepiniz yalancısınız. Hepiniz.
Bırak oğlum. Şimdi hiç kimseyi dinleyecek hali yok. Biraz sakinleşsin sonra konuşursun.
Daha fazla huzurumuzu kaçırmadan gidiyorsun buradan.
Tuğçe'yi almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Kızımı vermeyeceğim sana. Sana Tuğçe'yi vermeyeceğim. Mahkeme onun velayetini bana verdi, tamam mı? Kızımı kimseye vermem.
Acaba o mahkeme Tuğçe'nin öz babası olmadığını bilseydi sana verir miydi velayeti?
Sen nasıl bir insansın ya? Aklın sıra tehdit mi ediyorsun beni şimdi?
En yakın zamanda D N A testi yaptırıp belgelerle dava açacağım sana.
Aç. Aç, ne yapıyorsan yap. Elinden geleni de ardına koyma sakın.
Tuğçe'yi senden alacağım. Bana engel olamayacaksın.
Ne?
Tuğçe! Tuğçe kızım neredesin aşağı?
Susana!
Abi.
Tamam, ben hallederim.
Tuğçe!
Abi emin misin?
Yeter artık, bağırıp durma. Kızımı böyle zorbalıkla alamayacaksın dedim sana.
Ben de eğer istersen başka yollarla alırım dedim Kenan.
Öyle mi? Yürü. Ne istiyorsan onu yap. İstediğin mahkemeye git. İstediğin davayı aç. Ne yapmak istiyorsan yapmakta özgürsün. Ama şimdi kaybol. Yürü git.
Uf. Kaç dakikadır bekliyorum. Kimse de gelmiyor. Ya, kimsenin umurunda değilim işte. Uf ya uf. Eğer beni sevselerdi arkamdan gelirlerdi. Boşuna bekliyorum işte, boşuna.
Gitti mi o?
Gitti.
Evlerden ırak olasıca. Geldi yine evin düzenini dirliğini bozdu.
Tuğçe nerede anne?
Odasına kaçtı.
Bir şey mi oldu?
Baba, Tuğçe benim yüzümden böyle üzülüyor.
Yok kızım, olur mu öyle şey? Arzu değil mi? Doldurmuş yine Tuğçe'yi.
O kadından başka ne bekliyorsun ki abi? Ne olursa olsun bundan sonra bu eve girmemesi lazım.
Haklısın oğlum, haklısın. Nasıl bir anne bu anlamıyorum ki.
Kızını falan düşündüğü yok anne. Tuğçe hep bahane.
Ya bir teyze.
Efendim yavrum?
Yani şimdi Tuğçe Avra'nın annesi kötü birisi mi?
Vallahi iyi mi kötü mü onu bilemem ama yanlış yaptığı, hata yaptığı ortada.